Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak şu an Kayaşehir'deki TOKİ şantiyelerini dolaşmaya devam ediyoruz. Şu anki bulunduğumuz şantiye Kayabaşı 25. Bölge 2. Kısım. Gördüğünüz gibi çevre düzenleme işlerine geçilmiş durumda. Altyapı çalışmaları sona doğru yaklaşılıyor. Birinci etaba göre biraz daha ilerlemiş gözüküyor. Şu an farklı bir açıdan çekiyoruz bu videomuzu. Gördüğünüz gibi otoparkların boyamaları yapılmış. Artık logarlar vesaire halledilmiş durumda, altyapı çalışmaları. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi toprak serimlerine başlanmış. Tabi bu dönemlere peyzaja geçilmesini bekliyorduk ama gördüğünüz gibi henüz o kısma ulaşılmamış durumda. Ancak birinci kısma göre biraz daha ileride olduğunu söyleyebiliriz. Az önce geçtiğim yerde doğalgaz bağlantı, ana bağlantısı da yapılıyordu. Şu an için gördüğünüz proje dediğimiz gibi 25. Bölge 2. kısım. Bina içlerindeki birçok işlerin hallolduğunu biliyoruz. Şu an tamamen çevre düzenlemesi ve altyapı çalışmaları ile alakalı çalışmalar devam ediyor. Bu 25. bölgenin ikinci kısmın devam eden öbür kısmına baktığımız zaman da orada da yine çalışmaların aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Şu an yakın planda daireleri farklı bir açıdan, blokları farklı bir açıdan bakıyoruz. Dediğimiz gibi hemen şantiyenin olduğu alt kısım ileride Sular Vadisi olarak, peyzaj alanı olarak değerlendirilecek. Karşı tarafı Park Mavera 3 ve bu tarafa bakıldığı zaman da yine Botanik Park Millet Bahçesi'nin giriş kısmı yer alıyor. Kuzey yakasıyla beraber projenin artık sona doğru yaklaştığını söyleyebiliriz. Ancak çalışmalar dediğimiz gibi yaklaşık olarak yıl sonunu bulacak gibi gözüküyor. Teslimat aşaması öyle gözüküyor. Buradan birçok kez video aktardık size biz. İlk şantiye aşamasından, harfiyat alımından inşaat aşaması, dış cephe kaplamaları, onun haricinde boyamalar, çerçeveler, iç mekanlarla alakalı da videolar paylaştık. Son olarak artık dediğimiz gibi daha önce birçok kez test ettiğimiz Kuzey Yazma'da da aynı şekilde görüntülediğimiz aşamalara gelinmiş durumda. Bugün itibariyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş otopark boyamaları yapılmış, kaldırımlar yapılmaya başlanmış. Doğalgaz bağlantısı, ana bağlantı yapılıyordu. Onu gördük az önce. Şu an için bu bölgeden, 25. bölgeden sizlere aktaracağımız bilgiler bunlar arkadaşlar. Yine bu projeyle alakalı farklı sorularınız olursa bize YouTube ya da Instagram, Facebook ya da telefon numarasıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Dönem dönem tekrar uğrayacağız ve bilgi aktaracağız size. Ama artık teslimata aylar kaldı diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.